Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Roblox'a yeni gelen üç boyutlu eşyaları nasıl alırsınız bu videoyu sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. Tam dedim işte dişimi fırçalayayım yatayım falan dedim ve yeni bir tane e, eşya falan geldi. İşte üç boyutlu eşyalar geldi. O yüzden saat on buçukta yapıyorum bu videoyu. Bayağı uykum falan var. O yüzden direkt hızlı bir şekilde yapıp geçeceğim. Bu arada sekiz gündür video atmıyorum. Sebebi ise arkadaşlar e, her gün sporum var. Haftanın beş günü spor var. İşte hafta sonları gezdiğim için falan beş sekiz gündür video atamıyorum. O yüzden e, tekrar video atıyorum. Bu videoyu da yayınlayacağım şimdi. Hızlı bir şekilde videomuza geçeceğim. Ondan önce sizlere Discord sunucuma nasıl katılırsınız onu söyleyeyim. Her videomun açıklama kısmında Discord sunucuma yazan bir link var. Şöyle göstereyim. Direkt buradaki linke basarak sunucuma katılabilirsiniz. Ardından Discord sunucuma katıldıktan sonra işte burada bir sürü oda falan filan var. İşte burada eğlence odası var. Bu eğlence odasında işte oyunlar oynuyorum. Ee, Roblox'a falan gelen arkadaşlarla. Ve işte burada çekiliş odası var. Bu çekiliş odasında da Robux çekilişlerimiz falan filan oluyor. Veya işte Prime Gaming kod çekilişleri falan oluyor. Siz de Discord'a gelmeyi unutmayın. Ee, hızlı bir şekilde videomuza geçiyorum. Bir dakikaya bir sürü şey sığdırmışım. Bir sürü bildirim geliyor telefon bu arada, kusura bakmayın da ses falan gelmiyordur büyük ihtimal. Sadece işte titreşim var. Şöyle hemen ben Roblox'u açıyorum. Size üç boyutlu eşyalar almayı göstereceğim. Şimdi buradan Avatar Shop'a giriyoruz arkadaşlar ve e, View Items yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde buradan Show yapıp şunu da Roblox işaretliyorum arkadaşlar. Şöyle bunu buradan Reket Update yapıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi şu anda birkaç eşya satılıyor. Şöyle size göstereyim. E, bu satılıyor bedava, bu bedava, bu, bu, bu işte başka var mı bakalım. Başka yok arkadaşlar. Bir sürü eşya daha var. Bunların hepsi teker teker satılacak arkadaşlar. Şöyle şunu hemen get deyip alıyorum ve görmüş olduğunuz gibi satın alım gerçekleştirildi dedi ve e, şekilde direkt eşyayı almış olduk. Şunu da alalım arkadaşlar. Burada da kod ceketimiz var. Bunu da hemen aldık. Şekilde. Burada arkadaşlar bir tane böyle kaban var. Hemen kabanımızı alalım. Sonra burada işte takım elbise var. Hemen bunu da alalım arkadaşlar. Şimdi teker teker deneyeceğiz. Şöyle sizlere göstereyim ben. Buna avatara giriyorum. Bu eşyalar da bu arada arkadaşlar bedava veya Robux olacak. Haberiniz olsun. Yani bunları falan da alabilirsiniz. Şu anda daha yeni geldiği için hepsi satılmıyor. Ee, belki bir iki saat sonra satılabilir. Ben direkt videosunu çekiyorum arkadaşlar. Daha yeni Twitter'da falan haberi yayıldı. Haberiniz olsun. Direkt videosunu çekiyorum. Şekilde e, hemen göstereceğim. Ondan önce arkadaşlar <laughs> direkt bu eşyalar geldiği gibi bana haber veren Aytuğ'a teşekkür ediyorum. Şimdi hemen buradan dört tane eşyamızı teker teker deneyeceğiz. Bu arada bu eşyaların nasıl gözüktüğünü sizlere de göstereceğim. Şöyle eşya giydik ve buradan hemen bir tane oyuna girelim arkadaşlar. Ben de sizlere oyundan göstereyim. Nerede göstereyim, nerede göstereyim? Şöyle bir tane direkt Build-A-Bot'a girelim arkadaşlar. Ee, direkt Build-A-Bot'tan sizlere göstereyim ve bakın görmüş olduğunuz bu şekilde. Ben Build-A-Bot'a giriyorum. Buradan sizlere göstereceğim.
Ve birkaç şekilde daha göstereceğim. Şöyle oyunumuza girelim. Bu arada e, bir sürü daha üç boyutlu eşya falan gelecek. Haberiniz olsun. Eğer ki siz de Roblox'a gelen eşyaları falan takip etmek istiyorsanız Discord sunucumuza gelmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu şekilde üç boyutlu bir şekilde duruyor. Bu kıyafet kare karakterlerde pek güzel durmamış. O yüzden ben bir e, Rob şey yapayım arkadaşlar. Xbox karakterini falan yapayım, öyle göstereyim sizlere. Şu an Paşis'e gelelim arkadaşlar ve buradan e, Xbox karakterini yapalım, şunu yapalım. Şimdi bunun üstüne tekrar tekrar gireceğiz arkadaşlar. Şöyle all yaptım ve buradan mesela e, bu kot ceketi giyelim. Şöyle kot ceketi giydim. Şöyle restarttım arkadaşlar. Şimdi sizlere kot ceketi de göstereyim. Şöyle hemen göstereyim arkadaşlar. Burada size like atmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Evet ve görmüş olduğunuz gibi üç boyutlu kot ceketimiz de üstümüze bu şekilde duruyor. üç boyutlu etek, üç boyutlu ayakkabı, üç boyutlu pantolon falan filan bir sürü eşya daha gelecek. Haberiniz olsun. Eğer siz de bu eşyaları falan takip edip haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şu kabanı merak ediyorum ben bayağı bir. Şunu deneyelim arkadaşlar. Zaten üç tane dört tane eşya var. dört tane eşya var. Diğer eşyalar daha satılmıyor. Ee, bunlar da birkaç saat sonra falan satılabilir diye düşünüyorum. Veya işte elli Robux, yüz Robux falan da olabilir. Evet, burada da arkadaşlar bir tane şarkıcı var. Onun şeyin ceketine benziyor. Böyle bir tane de e, kabanımız var işte. Biraz kaban gibi duran büyük bir ceket işte. Ve son olarak bir tane daha eşyamız var. Onu da size göstereyim. Burada da arkadaşlar ım, takım elbisemiz var. Şöyle style ve takım elbisesi sizlere göstereyim. Dediğim gibi arkadaşlar Discord'umuza gelmeyi unutmayın ve abone olup like atarsanız da sevinirim. <laughs> sekiz gündür video atmıyorum, onu fark ettim. Ve burada da görmüş olduğunuz takım elbisemize böyle giymiş olduk. Bu şekilde dediğim gibi üç boyutlu eşyalar ben pek benim hoşuma gitmedi. Çünkü Roblox'un kendi böyle bir tarzı var. Roblox'un kendi tarzını bozduğu gibi geldi. Bazı oyunlarda böyle özgün şeyler olur. Özgün şeyler değişir falan, üstüne bir şey eklenir. İnsanların hoşuna gitmez. Mesela e, Antro geldiğinde de insanlar bu şekilde tepki vermişti ama zamanını seveceklerini düşünüyorum. Çünkü Antro'yu da kimse sevmemişti ilk geldiği zaman ve herkes karşı çıkmıştı. Ama işte YouTuber'lar falan bu Antro'yu desteklemek için işte full karakterleri Antro yapmışlardı. İşte karakterleri Antro yapıp video falan çekmişlerdi. Yine bununla ilgili bir şey olabilir ama çoğu kişinin seveceğini düşünüyorum. Çünkü güzel eşyalar ve bedava verileceği zaman insanlar daha çok sevecektir. üç boyutlu eşyalarımız bu şekilde de arkadaşlar. Videoyu fazla uzatmaya gerek yok. dört tane üç boyutlu eşya sizlere bedava bir şekilde almaya gösterdim arkadaşlar. Daha çok bilgi içeriği ve e, işte eventler, bedava eşyalar falan bu tür şeylerle haberdar olmak istiyorsanız direkt abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Hoşçakalın ve bay bay.